Zero. All engine running.
Uzun uğraşların ardından içimize çok sinen bir video oldu bu. Hatta şu anda son sahnesini çekiyoruz. Hilal Hoca'nın bilmecesine cevaben böyle bir video hazırlamak istedik. Çünkü bir kelime hiçbir zaman bir kelime değildir esasında. İngilizce çalışan kişiler bir kelimenin Türkçe karşılığını öğrenip geçerler. YDS YÖKDİL ya da YDT çalışması yapan adaylarsa o kelimenin eş anlamlısına bakarak hacim kazanmak isterler. 95 yılından beri hemen hemen her gün İngilizce sözcüklerle haşir neşir olan birisi olarak söylüyorum. Bir kelimenin sadece Türkçesini ya da eş anlamlısını bilmek esasında yeterli değil. Bir kelimeyi daha anlamlı hale getirmek için ve kelimenin daha büyük resmini görebilmek için kelimeleri bu şekilde çalışıyoruz. Ve size de bunun gibi çalışmanızı tavsiye ediyoruz.